Fatih Altaylı, otuz Mart iki bin yirmi dört, fatih altaylı nokta com nokta tr. Oy ve ötesi. Yarın seçim var ve seçmenin önemli bir bölümünde ciddi bir kırgınlık, küskünlük ve hepsinden beteri umursamazlık var. Muhalif seçmen C H P'nin Mayıs ayında yarattığı hayal kırıklığının, Meral Akşener'in partisini darmadağın edişinin hesabını sandığa küserek kesecek gibi. İktidar tarafında ise tok iktidar mensuplarının açın halinden anlamayacak kadar umursamazlaşmasının, artık kimsenin inanmadığı yalanların, ekonomiyi düzeltemeyeceklerinden artık emin olmalarının bedelini aynı şekilde ödetecek. Sandığa gitmeyerek, seçimi umursamayarak, seçim yapmayarak. Bunu Oy ve Ötesi adlı sivil toplum örgütlenmesinin bu seçimle ilgili verilerinden anlayabiliyoruz. Oy ve Ötesi bildiğiniz gibi bir sivil toplum organizasyonu ve seçim sandıklarının güvenliği için her seçim gönüllülerle sandık gözlemciliği yapıyor. Herhangi bir partiyle bağlantıları yok ama seçim güvenliğinden genelde muhalefet endişe duyduğu için muhalefetle daha fazla işbirliği yapıyor gibiler. Oy ve Ötesi geçtiğimiz Mayıs ayında Cumhurbaşkanlığı seçiminin ikinci turunda yirmi sekiz Mayıs günü tam tamına iki yüz on bin gönüllüyle sandık güvenliğini sağlamak üzere gözlemcilik yaptı. Peki bugün, yani aradan on ay geçtikten sonra Oy ve Ötesi bu yerel seçimlerde kaç gönüllü bulabildi dersiniz? Duyunca şaşırmayın ama topu topu otuz bin. yirmi sekiz Mayıs'takinin yedide biri kadar. Bunlardan on bini İstanbul'da olacak, gerisi Oy ve Ötesi'nin örgütlendiği diğer illerde. Fark bu kadar büyük, ilgi bu kadar düşük. Ama merak etmeyin, bu sandık güvenliği yok demek değil. Yerel seçimlerde sonuçlar çok fazla sayıda adayı ilgilendirdiği için başta muhtarlar olmak üzere geniş bir kitle sandıklara sahip çıkıyor. Siz yeter ki sandığa gidin. YÖK'e teşekkür. İki gün önce YÖK'ün yurt dışında eğitim görecek öğrenciler için getirdiği kural değişikliğini yazdım ve yeni uygulamanın bir bölümünün çok doğru, bir bölümünün ise çok ama çok yanlış olduğunu yazdım. Yurt dışında ilk bin üniversite dışındaki üniversitelere denklik verilmemesinin yerinde bir karar olduğunu, buna mukabil dünyanın en iyi üniversitelerinden kabul almış öğrencilere Türkiye'de sınava girerek eşdeğer bir bölümü kazanma şartının getirilmesinin son derece mantıksız ve hatta abesle iştigal olduğunu anlattım. YÖK, öğrenciler arasında ciddi eleştiri ve memnuniyetsizlik konusu olan bu uygulamayı benim yazıdan hemen sonra değiştirdi ve makul bir hale getirdi. Bugünün Türkiye'sinde bir kamu kurumunun medyanın uyarısı ve gençlerin tepkisini göz önüne alarak yanlıştan dönmesi son derece önemli bir gelişmedir. Çünkü başta iktidarın sahibi olmak üzere bu dönemin güçlüleri hatalarından dönmeme ve gençleri umursamama konusunda sabıkalı oldukları gibi hatayı görseler bile inatlaşmayı da severlerdi. Bu geriye doğru atılmış doğru adımdan ötürü YÖK yönetimine gençler adına teşekkür ederim. Oyum kime?
Seçim var. Bir ay boyunca onlarca adayla program yaptım. İçlerinde en beğendiklerimi sıralamak isterim. Bir numaraya koyacağım isim C H P'nin İstanbul Eyüp Belediye Başkan adayı Mithat Bülent Özmen oldu. C H P çevrelerinin yanlış aday olduğu için seçimi kaybedeceğini düşündükleri Bülent Özmen, özel sektörde enerji şirketinde C E O'luk yaparken bir insan kaynakları firması, daha doğrusu bir headhunting firması tarafından aranıyor ve İ B B yöneticileriyle görüşerek sadece liyakate dayalı bir şekilde İGDAŞ'ın başına getiriliyor. Dört yılda İGDAŞ'ın yarım milyar dolara yakın borcunu sıfırlıyor, çok başarılı oluyor ve bu başarısı sonrası Eyüp adayı yapılıyor. Muazzam etkileyici bir hikaye ve Özmen'in Eyüp'le ilgili projeleri de on üzerinden on. Favori adayım. İkinci favorim C H P Fatih Belediye Başkan adayı Mahir Polat. Vakıflar Genel Müdürlüğü kökenli Polat, müktesebat olarak Fatih için biçilmiş kaftan. Fatih'te iki aday da çok iyi. Fatih bu açıdan şanslı bir ilçe. Üçüncü favori adayımsa C H P Üsküdar adayı Sinem Dedetaş. Şehir Hatları Genel Müdürü olarak çok başarılıydı. Şimdi aynı şeyi kent yönetiminde yapmak istiyor. Dördüncü favori adayımsa C H P Şişli adayı Resul Emrah Şahan. O da İstanbul Planlama Ajansı'nın başından Şişli adayı olmak için ayrıldı. Çok etkileyici bir aday. C H P bu kez İstanbul'da bazı yerlerde çok iyi bir kadro sahaya sürmüş, net. Bana da soruyorlar kime oy vereceksin diye. Bütün Türkiye'yi tam yetkiyle bir kişiye vermenin sakıncalarını gördük. O yüzden İstanbul'u da aynı kişiye ya da onun temsilcisine vermek istemem. Üstelik ülkenin diğer yarısının da ülkede hak sahibi olması lazım. Kendini tamamen dışlanmış görmemesi lazım. Bu yüzden oyum C H P adayına, İmamoğlu'na. Tam tersi olsaydı, yani Cumhurbaşkanı bu yetkilerle donatılmış ve bu şekilde hüküm süren C H P'li biri olsaydı, o zaman da İstanbul'da C H P'nin rakibine verirdim. Ben her türlü yetkinin bir kişide olmasını hiç doğru bulmam. Bu kadar basit. Ne zaman insan oluruz? Seçme hakkımızı kızma hakkımıza kurban etmediğimiz zaman. Fatih Altaylı.